Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum sizler de videolarımı beğenirseniz kanalıma abone olun bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar yalı çatını dizisinin fragmanından yeni görüntüler geldi e, ee, halisane karşı karşıya geliyor ee, arkadaşlar aynı görüntüler benzer bir videomu düzenleyip sizlere sunuyorum bu video şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Bizim izleyicilerimiz beğenmeyi, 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 beğenmeyi,